Hızır ve İlyas peygamberlerin her yıl buluştukları gün olan 6 Mayıs gününe Hıdrellez denir. Bu buluşmayla ilgili her yıl bayram yapılır. İnanışa göre ölümsüzlüğe erişmiş iki peygamber olan Hızır ve İlyas her yıl buluşup görüşürler. Geleneklere göre bu buluşmayı ve baharın gelişini kutlamak için eğlenceler düzenlenir, bayram yapılır. Hızır baharın müjdesidir. Türlü renkli çiçeklerden örülmüş cübbesi vardır. Al yemeni giyer. Bastığı yerlerde renk renk çiçekler açar. Bülbüller ötmeye başlar. Hıdrellez sanki bir renk bayramıdır. Hıdrellez günü gün doğmadan uyanılır. Allah'tan istenen bir şeyin resmi bir kağıt üzerine çizilip bir ağacın dalına bağlanırsa dileğin o yıl içinde gerçekleşeceğine inanılır. Yüzyıllar
Kes lan şunu! Ne lan bu sabahtan beri anan bir taraftan sen bir taraftan dın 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 dın. Ana, bu ne lan? Pantolonu boyamışsınız.
Bugün Hıdırellez. Herkes namazlar kılıyor, dilekler diliyor. Sinemadan kafanın kalktığı yok senin de. Ağır mübarek gün çocuğun kalbini bari kırma. Kalk iki rekat namaz kıl, bir dua et. Belki nasip ediverir de Allah, çekersin uzun metraj mı ne bileyim neyse.
Allah'ım ne olur bir mübarek gecenin hürmetine bize bir ev ver. Kira evlerinde oturmaktan bıktık Allah'ım. Elin kahrı mı çekiliyor? Oğlumuzun da zekası açık olsun. Koca şehirlerde, üniversitelerde okusun. Babası gibi filmci milimci olmasın. Ahmet de uzun metraj mı ne çekecekse çeksin de emekleri boşa gitmesin. Amin. Nasıl oluyor ki uzun metrajın resmi ya? Anladığım bildiğim naretin işte iki. Gözlerini aç bey.
Ha.
Bugün Hıdrellez.
Evet. Ha.
Resim yapıp dilek dileyeceğiz. Uzun metrajın resmi nasıl oluyor ki?
Uzun, uzun metraj. Ne uzun metrajı?
Bak sana da uzun metraj dileği veren diyorsun. Bak resimleri çizip ağaca bağlayacağız.
Salak salak. Ha.
Gün doğmadan bağlayacağız. Gün doğarsa hiç kıymatı yok.
Ne diyorsun sen salak salak resmi mi olurmuş uzun metrajın?
Geber hadi. Neyine gerek senin uzun metraj? Kısa film çeke çeke kısal git.
Ah.
Gözlüğünü çıkar bari. Gırcen. Sakızı da çıkar ağzından. Garı gibi sabahtan beri cak cak cak. Nasıl oluyor ki uzun metrajın resmi ya? Anladığım bildiğim naretin işte iki.